Öyle düğün günü bunları da Havva gibi Adem gibi mutlu et ya Rabbi. Bırak edebiyatı, bırak edebiyatı. Alttan da aldığı yok ya. Köydeki hacı amcalar gibi mutlu et desen o yetecek sen. Eskiler gibi samanlıkta seyranlık ver bize desene, neyine gerek senin? Havva ile Adem gibi, Ali ile Fatıma gibi. Subhanallah, Subhanallah. Ali ile Fatıma'yı İnsan suresinden bir okusana. Bir okusana İnsan suresinden. İnnemâ nut'imukum livecihillah. La nuridu minkum cezaen ve la şükûra. İnna nekâfu min rabbina yevmen abusan kamtarira. Bak Fatıma'nın düğünü işte. Bir iftar vakti. Evlerinde yemek sofrasında bekliyorlar. Peygamber kızı Fatıma tabi. Üç çeşit hurma, sucuklar, salamlar iftar sofrasında bekliyorlar. Ali ile iftar edecekler. Kapı çalınmış. Ali çıkmış. Allah için yiyecek hiçbir şey olmayan garibe bir şeyler verin demiş. Dönmüş. Fatıma nedir evimizdeki iftarlık demiş. Küçük bir ekmek ıslatmışlar, onunla iftar edecekler. Alıp götürmüş, iftarlık malzemesini veren Fatıma bu. Adam teşekkür ederim, Allah razı olsun deyince de biz kıyamet manzarasına karşı bizi koruyan Allah için verdik, teşekküre de gerek yok deyip kapısını kapatan Ali'yi, Fatıma'yı nikah gününde bin kişinin doyacağı şeyleri israf et, sadece insanlar deptebeli görsün diye bir çuval para dolusuyla salon tut, müşriklerin otellerini, salonlarını kullan, hoca efendi dua ederken Fatıma ile Ali'nin mutluluğundan ver ya Rabbi. Verir tabi, verir. O hayalle sen ömür geçirirsin. Hangi Fatıma? Hangi Fatıma? Nerede Fatıma? Nerede sen? Nerede Ali? Sen nerede sen? Allah için başkasına vermek değil, kendi çocuğuna harçlık vermeye bile tahammülün yok. Ama mutluluk Fatma mutluluğu. Aşağıda olmaz. Sıradan birisi de olmayacak. Zehra Fatıma olacak. Aç tavuk, aç tavuk hikayesi bu. Allah'ın şeriatında adalet var, ciddiyet var. Fatıma'sı, Muhammed Aleyhisselam'ın Fatıma'sı önünde bir günlük açlıktan sonra iftar edeceği küçük bir çöreği sadaka olarak verecek ve üstüne de teşekkür istemeyecek.
O Kur'an'ın İnsan suresine örnek mümin olarak yerleşecek. Senin israfınla Afrika'da beş köy bir ay doyar bir hayat yaşayacaksın. Senin perdeye giydirdiğin perdelerin Afrika'da çadır olsa yirmi aile içinde rahat barınacak halde olacak. Ama Allah sana Fatıma'ya verdiği mutluluktan beş on kilo da verecek sana. İnandın mı buna sen? Buna cin inanır mı? Buna çocuk inanır mı? Böyle dua olur mu? Kardeşler, neyi tuttuysak o bize imtihandır. Biz bazen tuttuğumuz şeyin elimizi yaktığını hissettiğimiz için o Allah beni imtihan ediyor diyoruz. Bazen de elimizi gıdıkladığı için imtihanı unutuyoruz. Şimdi anladık ki Filistin'de tank paletleri altında kolu kopmuş insanlar aslında kazanmışlar. Biz onların filmini seyrederken kaybetmişiz aslında. Esasen Allah herkesi eşit şartlarda imtihan ediyor. Dekoru da, azabı, sıkıntısı da imtihan, deneme muhakkak. Biz olaya doğru bakacağız. Binlerce, milyonlarca bela ile karşı karşıyayız. Arabada bir bela, evde bir bela. Ama sen onu becerip اِنَّمَا نُطْعِمُكُمْ لِوَجْهِ اللّٰهِ, ben Allah'ın rızasını isterim, teşekkür de istemem diyen kaliteye gelirsin. Saray gibi evde de olsan, üç dört arabalı bir hayatta sürsen, sen ki onu Allah için kullandın, ne istersin daha Allah'tan? Sen, Allah ki bana böyle mutlu bir kadın verdi, şuna bak ya, huri midir nedir diyecek bir aile yuvası kurdun. Secdeye kapanırsın. Beni ki bu dünyada iffetimi böyle güzel bir kadınla korudun ya Rabbi dersin. Çıkar iki gününü Allah için cihad edersin. Bir vakfı süpürürsün. Bir caminin musluklarını, şadırvanını temizlersin. Allah da görür ki bu kadar güzel bir saliha eş verdiğim bu adama cennet versem hak etti demek ki. O zaman, o zaman peygamberin mescidini temizleyen o zenci kadın gibi Allah da seni çok güzel işler yapmış biri olarak, imtihan kazanmış biri olarak Allah seni Fatımalarla, ondan sonra Fatıma gibi Alilerle cennetine kabul eder ve kazanırsın. Kazanmak böyledir. İmtihan budur ve bu imtihan kıyamete kadar böyle devam edecektir. Hiç kimse Ebu Cehil beklemesin. Ebu Cehil güzel olan kocandır. Ebu Cehil oğlundur. Ebu Cehil arkadaşındır. Ebu Cehil köydeki bahçendir. Sen de ya Bilal'sin ya da başka birisi. Velhamdülillahi Rabbil alemin.